Baba sınıftaki biri çok yaramazmış. Em, arkadaşım söyledi.
Kim yaramazmış be?
Yaramazmış. Ben onu sevmedim. Çok akılsız. Boşuna em, em, em yalancı diyor. Ya em, sana ne diyor yani.
Ha, size mi diyor?
Herkese diyor.
Herkese yaramaz bir çocuk mu?
Ben çok yaramaz bir çocukmuş. Em, okulun en yaramazıymış.
Allah Allah. Sizin sınıfta mı?
Hı?
Hadi geç bak. Yemek yiyecek misin?
Hı hı.
Gel hadi hazırlayın. Sen üzerini değiş. Hadi bakayım.
Yapma. Ama ya olmadı. Efe değil üçümüz gelirken hemen formamızı değiştirip elimizi yıkayıp oyun hamurunu sardıracaktık.
Oyun hamuru mu oynayacaksınız?
Hı hı.
Ama su bulaştırmak yok oyun hamuruna, biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum zaten artık uğraştırmayacağız hiç.
Peki.
Sen de elini yıkama.
Ben senin gibi okuldan gelmedim ki.
Ama sen motosikletine dokundun. Pis.
Hmm, bundan dolayı mı peki?
Hı hı. Ben hemen geliyorum.
Oo, hamuru alıyorsun hemen ha?
Elif de em, pembesini koymuş ve dedeyi de, de kürdanı koyup oyunu
E ben size karıştırmayın demedim mi?
karıştırmıyorum.
Hamurları karıştırmak yok.
Karıştırmadık zaten. Karıştırdık ama küçücük karıştırdık baba.
Tamam.
Düğümünü çıkartırmışsın. Bir düğme yeter. Bu böyle.
Bu senin forman mı?
Hı hı.
Seviyor musun formanı?
Em, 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 şeylerde em, oyunu
Öğretmenini seviyor musun onu söyle.
hı hı.
Hangisi geçen seneki mi bu seneki mi?
Em, aynısı değil, başka bir.
Hayır, ikisinden hangisini en çok seviyorsun?
Em, Yeni.
İkisi de iyi değil mi? Yeni mi?
Hı hı. Çünkü o em, az kızıyor.
Ha, öbürü daha çok kızıyordu. <laughs>
Hı hı.